Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematiğin İlacı Sayılar iki fasikülünde sayfa otuz dokuz kırkta bulunan Karma Test on'la karşınızdayız. Toplamda sekiz adet yeni nesil sorumuz var. Hemen ilk sorumuzda çözümümüze başlıyoruz. Soru bir. Evet, çok fazla gelen bir sistemin başlangıcı diyebilirim. Bir sembol veriliyor. İfadesi alttakilerin toplamının üsttekine bölümü şeklinde tanımlanmış. Yani B artı C bölü A şeklinde tanımlanmış. Buna göre eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır demiş. Bir eşitlik verilmiş. Burada alttakileri ne yapacağız? Toplayacağız. iki x eksi altı bölü dördün bir artı üç x bölü ikiye eşit olmasını istemiş bizden. Hemen dört ile ikiyi sadeleştirdiğimizde iki, içler dışarı yapıyoruz. iki x eksi altı, iki çarpı bir artı üç x'ten iki x eksi altı, iki artı altı x yapacak. iki x'i bu tarafa, ikiyi bu tarafa attığımızda eksi altı eksi iki, altı x eksi iki x'ten eksi sekiz eşittir dört x'ten her tarafı dörde böldüğümüzde x'in buradan eksi iki, cevabın da ilk sorunun D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Kısaca mantık bu. Bizim sevdiğimiz soru tiplerinden bir tanesi anlatımı veriyor ve anlatımı verdikten sonra bizden o anlatıma göre bir sistem bekliyor. Geçelim ikiye. Yukarıda ağırlıkları farklı ve uçlarında mıknatıs bulunan kırmızı plastik çubuk, mavi plastik çubuk ve küre şeklinde mıknatıs materyaller gösterilmiştir. Küre şeklindeki mıknatısın ağırlığı dört gramdır. Elinde yeteri kadar materyal bulunan Kadir ve Tuğba, Kadir ve Tuğba şeklini oluşturmuşlardır. Kadir oluşturduğu şeklin ağırlığı yüz yirmi dört gram, Tuğba oluşturduğu şeklin ağırlığını yüz elli dört gram olarak ölçmüştür. Buna göre şeklin ağırlığı kaç gramdır demiş değerli arkadaşlar. Küre şeklindeki olanlar dörtmüş. Yani bunda dörtler. Şunlar dörtler. Kırmızı olan kısma A diyelim. Mavi olan kısma da B diyelim. O zaman Kadir'in ürettiği kısımda, yani yaptığı şeklin ağırlığında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane küre, altı çarpı dört, iki tane kırmızı, iki A, bir, iki, üç, dört, dört tane de mavi, yüz yirmi dörtmüş. yirmi dört burası. Karşıya atarsak iki A artı dört B, bu yirmi dördü karşıya attığımızda yüz, ikiye böldüğümüzde de A ile iki B'nin toplamının elli olduğunu görmüş oluruz. Okey. Tuğba'nın yaptığı şeklin ağırlığına baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı yine altı çarpı dört artı bu sefer üç tane A var ve bir, iki, üç, dört, beş. beş tane B var. Bu da yüz elli dört. yirmi dört gene karşıya attığımızda üç A artı beş B de buradan yüz otuz olarak geldiğini söylemiş olacağız. Benden ne istiyor? dört, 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 on iki artı A artı B istiyor. Benden istediği de bu. Hemen A ve B'yi bulmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. A artı iki B elli.
üç A artı beş B de yüz otuz. A'ları yok etmek daha basit. Yukarıdakini eksi üçe çarpalım. Eksi üç A eksi altı B eksi yüz elliden üç A artı beş B de yüzden taraf tarafa topladığımızda eksi B. Ha, şu yüz otuzdu. Yanlış yazdım. Sonra ara bul. Şurası yüz otuzdu. Eksi yirmiden B buradan yirmi gelmiş olarak karşıma geldi. B'yi buradan yirmi olarak buldum. Hemen yerine yazarsam A artı iki çarpı yirmi elliden A artı kırk elliden de A ne geldi buradan? on. İstenen neydi? on iki artı A artı B. on iki artı on artı yirmiden yirmi, otuz, kırk iki. Cevabın da ne geldiğini söyleyeceğiz. C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Yine işlemleri fazla olan bir soru tipiyle karşı karşıya olduk. Geçelim üçe. Ahmet ve Mehmet farklı uzunluklara tren rayları ekleyerek eşit uzunlukta ray sistemleri oluşturmuştur. Ahmet'in ray sistemi, Mehmet'in ray sistemi. Ahmet ve Mehmet'in ray sistemlerinin toplam uzunlukları eşit olduğuna göre Ahmet'in oluşturduğu ray sisteminin toplam uzunluğu kaç metredir demiş. Şimdi Ahmet'in oluşturduğu, Ahmet'in oluşturduğu ray sistemi, burada bir kırkım var, bir x artı onum var, bir de iki x var. Yani kırk artı x artı on artı iki x. Toparlarsak üç x artı elli. Mehmet'in oluşturduğu, yani benim oluşturduğum ray sistemi yirmi artı dört x artı sekiz. Bu da toparlarsak dört x artı yirmi sekiz. Bu ikisinin birbirine ne olması gerekiyor? Eşit olduğu söylenmiş. dört x artı yirmi sekiz eşittir üç x artı elliden üç x'i bu tarafa, yirmi sekizi bu tarafa atalım. dört x eksi üç x elli eksi yirmi sekiz olmuş oldu. X de buradan yirmi iki geldi. İster üç x artı elli de yaz, ister dört x artı yirmi sekiz de yaz, fark etmez. üç çarpı yirmi iki artı elli, sonuçta bunlar eşit ya birbirlerine. altmış altı artı elliden de cevabın yüz on altı metre, yani A seçeneği üçüncü sorumuzun nesi olacaktır deriz. Doğru cevabı olacaktır deriz değerli arkadaşlar. Geldik dörde. Bir kafede farklı masalarda oturan iki müşterinin adisyonları şekil bir ve şekil ikideki gibidir. Her bir çizgi bir kahve ya da bir çayı temsil ettiği bilinmektedir. Örneğin kahve X, iki kahve, çay slash tek bir tane. Yani şu bir, şu iki anlamına geliyor. Buna göre bir çayın fiyatı kaç T L'dir demiş. Şimdi burada üç kahve, iki çay, iki kahve, dört çay. Kahveye A, çaya da B diyelim. üç A artı iki B altmış beş, iki A artı dört B de yetmiş. Tamam. Benden de çayın fiyatı yani B'yi istiyor. O zaman kimi yok edeceksin? A'yı yok edeceksin.
Bunu iki ile bunu da eksi üç ile çarparsak altı A artı dört B yüz otuz eksi altı A eksi on iki B de eksi iki yüz on yapar. Topladığımızda bunlar gider. Eksi sekiz B yüz otuzdan iki yüz on eksi iki yüz on ile yüz otuz toplarsak da eksi seksenden B on T L, bir çayın fiyatının da on lira olduğunu, yani cevabın da B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Haydi bakalım gelsin beş. Hülya hobi olarak rengarenk bileklikler yapmaktadır. Her bileklik için şu malzemeleri kullanmaktadır. Renkli boncuklar, doğal taşlar, bileklik ipi. Her bileklikte bileklik ipi bir tane olup fiyatı beş T L'dir. Bu garanti kullanacağız. Hülya'nın yaptığı iki bilekliğin maliyet fiyatları aşağıdaki gibidir. Birinci bileklik dört renkli boncuk ve üç doğal taş kullanılmış, toplam maliyeti yüz yetmiş beş T L olmuştur. İkinci bileklik beş renkli boncuk ve beş doğal taş kullanılmış, toplam maliyeti iki yüz elli beş T L olmuştur. Buna göre bir doğal taşın maliyeti kaç T L'dir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi burada renkli boncukların A, taşları da B diyelim. dört renkli boncuk dört A artı doğal taş üç B artı bir de bilekliğimizin ipinin fiyatı beş lira, yüz yetmiş beş lira. dört A artı üç B yüz yetmiş. İkinci bilekliğe geldik. beş boncuk beş A beş doğal taş beş B artı beş iki yüz elli beşten beş A artı beş B de iki yüz elli olarak gelir. Şunu beşe bölebiliyorum. dört A artı üç B yüz yetmiş, beş A artı beş B de, ha, bunu tekrar yazmayalım. beşe bölünmüş halini yazalım. Her terim beşe bölünebiliyor. A artı B de elli. Doğal taşı yani B istiyor tekrar. A'yı yok edelim. Hemen alttakini eksi dört ile çarpıyorum. dört A artı üç B e, yüz yetmiş. Eksi dört A eksi dört B de eksi iki yüz. Topluyorum bunları. Bunlar gidiyor. Eksi B eksi otuzdan B buradan otuz. Cevabında D seçeneği geldiğini söylemiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Gelsin bakalım altı. Bir çiftlikte bir süt makinesi bir saatte toplam dört x litre süt sağmaktadır. Ancak makinenin filtresi tıkandığında saatte x artı beş litre süt sağma kaybı yaşamaktadır. Filtre tıkalı durumda altı saatte yüz elli litre süt sağıp işi bitirmektedir. Buna göre makinenin filtresi tıkanmadan süt makinesi toplam işini kaç saatte bitirir demiş. Arkadaşlar normalde, normalde bir saatte dört x tıkalı iken x artı beş litre kayıp. Kayıp yaşanıyor. Çıkaracağız yani. Tıkalıyken dört x'ten x artı beşi çıkartacağız. O da dört x eksi x eksi beşten üç x eksi beş. Kaç saat bu durumda tıkalı durumda çalışmış? altı. altı çarpı üç x eksi beş yüz elli olmuş olacak. altı ile yüz elli sadeleşince yirmi beş. Eksi beşi karşıya gönderiyorum. otuz. X buradan on geldiğini söyleyeceğiz. Okey.
Şimdi normalde bir saatte kırk yaparken tıkalıyken yirmi beş yapıyor. Şimdi bir saatte kırk yapıyorsa, bir saatte normalde kırk yapıyorsa filtresi tıkanmadan diyor. kırk litre yapıyorsa yüz elli litre değil mi? Bizim normalde süt sağma işimizin tamamı litreyi kaç saat yapar? Bir doğru orantı var arkadaşlar burada. Çaprazlama yapacağız. yüz elli çarpı bir kırk x'ten sıfırlar gidince x buradan on beş bölü dört saat, cevabında D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Aslında bir problem tarzında bir sorudur diyebilirim. Gelsin yedi. Mahmut, Kazım ve Kubilay isimli üç arkadaş aldıkları pastayı eşit ağırlıktaki dilimlere bölüyorlar. Bu pastadan Mahmut iki x artı üç y dilim, Kazım üç x artı y dilim, Kubilay ise x artı on y eksi beş dilim pasta almıştır. Buna göre Kubilay kaç dilim pasta almıştır? Eşit ağırlıktaki dilimlere bölüyorlar demiş. O zaman bu üçünün de birbirine ne olması gerekiyor? Ağırlık olarak eşit olması gerekiyor. X artı on y eksi beş. Tamam. Şimdi sonra kendileri, yani oradaki mantığı zaten e, sistem söylüyor. Yani eşit ağırlıktaki dilimlere bölüyor. Ondan sonra işte o böldüğü dilim bu kadar dilim, o böldüğü dilim bu kadar dilim mantığına gelebiliyor. Şu ikisini değerlendirirsek iki x artı üç y, üç x artı y'den bunu buraya, bunu bu tarafa attığımızda iki y eşittir x. Tamam. Şimdi şu ikisini değerlendirelim. X gördüğümüz yere iki y yazalım. Okey. üç çarpı iki y artı y, iki y artı on y eksi beş, altı yedi y, on iki y eksi beşten yedi y'yi bu tarafa, eksi beşi bu tarafa attığımızda beş eşittir beş y'den y ne gelmiş olacak? bir. X iki katıydı. X ne gelmiş olacak? iki. Kubilay x artı on y eksi beş dilim almış. iki artı on eksi beşten on ikiden beş çıktığında yedi dilim. Zaten hepsinin de yedi dilim çıkması gerektiğini söylemiş olacağız. Gelsin bakalım bu testteki son sorumuz. Ali kütüphanesinde kitapları şekildeki gibi boy sırasına göre düzenlemiştir. En kısa kitap en solda, en uzun kitap ise en sağda olacak şekilde beş kitaplık bir raf oluşturulmuştur. Rafta yan yana bulunan her iki kitabın boyu arasında iki santimetre fark vardır. En kısa kitap ile en uzun kitabın boylarının toplamı otuz iki santimetre olduğuna göre bu rafta bulunan tüm kitapların toplam uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi burada kitaplara şöyle bir, iki, üç, dört ve beş dersek şöyle rafta yan yana bulunan her iki kitabın arasında iki santim fark var. X, x artı iki gittikçe büyüyecek. X artı dört çift gibi veya tek gibi, ardışık tek ardışık çift gibi düşünebilirsin. X artı sekiz. En kısa kitap ile en uzun kitap x ile x artı sekizin toplamı otuz ikiymiş. sekiz at karşıya. iki x buradan yirmi dört. X de on iki.
Bulunan tüm kitapların toplam uzunluğu istemiş. Yani benden istediği şu. Burası on iki, on dört, on altı, on sekiz ve yirmi istiyor. Ya da x olarak toplarsak bir, iki, üç, dört, beş x toplam diyelim. beş x artı iki, altı, on iki, yirmi. X yerine on iki yazdığımızda da altmış ile yirmiyi toplarsak seksen santimetre cevabında E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Evet, Matematik Feneri farkıyla Acil Yayınları Matematiğin İlacı Sayılar iki fasikülünde ilk bölüm denklemlerin karma test onu bitirmiş olduk. İki tane karma testimiz kaldı. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Matematik Feneri ile kalmaya devam edin.